Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi sizin için zıplayan ayıcık aldık ve zıplayan ayıcık oyuncağını biliyorsunuzdur herhalde. O yüzden iyi izleyeceğinizi düşünüyorum. Ben babam tek kişi oynanmadığı için ben babamla oynamak zorunda kaldım. Annem video çekiyor çünkü. Hadi bakalım başlayalım.
Evet, önce kim başlasın?
Hmm, bilmem ben başlayayım.
Bu arada anlat bir de oyunu anlat. Nasıl oynandığını anlat.
Ha. Bir de biz bu kılıçları ayıcığın oturduğu yere şuradan sokuyoruz. Ama ayıcığı tutmuyoruz. Sokamadığımız zaman bal kovanını tutuyoruz. Sonra ayıcık ne zamanı ne zaman havaya uçacağı belli değil.
Belli değil. Belli değil.
O yüzden bakalım nasıl olacak bu oyun.
Hadi başlayalım. Evet, ilk atış Zeynep'tendi. Ben de şöyle buradan takayım da görsünler.
Hı.
Evet, bende de patlamadı.
Bu bazen nerede patlıyor?
Evet.
O.
Hop! Oh. <laughs>
Az kalsın buraya geliyordu.
Evet, çayın içine geliyordu.
Ama girmedi.
Evet, böylelikle ilk oyunu ben kazanmış oldum.
Hı hı.
Bir oyun daha oynayalım.
O ne olsun?
Efendim?
O ne olsun ayın?
Aynı oyunu bir daha oynayalım işte.
Tamam.
Tamam, ben bunu yerleştirdim.
Sen başla.
Bu sefer ben başlayayım. Bu sefer alt sıralardan gideyim. Burada iki sıra var çünkü. Alt sıradan bir tanesine yerleştirdim.
Ben de aslında.
<laughs> Sen bugün şanslı günündesin kızım. Evet. Oyuncağımız böyle.
Şimdi arkadaşlar oynamış olduk. Oyunumuz herhalde bitti. Siz,
Evet.
şimdi biz videoyu kapatalım ve size görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.